Arkadaşlar, Anne Tabağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gül sepeti böreği yaptık. Yanında da çıtır börek yaptık. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. 500 gram kıymamızı kavuruyoruz. Kavurduğumuz kıymamızın içine 2 adet orta boy soğan ekliyoruz. 2 diş sarımsak, çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, yine 1 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı da pul biber, 1 çay kaşığı tuz, yarım demet maydanoz. İç harcımız şu şekilde hazır. Şimdi yufkalarımıza geçiyoruz. Sosumuz için bir bardak süt, 2 adet yumurta, yarımdan biraz fazla zeytinyağı. Tamam. Böyle çok koyalım. Şöyle. Böreklerimiz pişti, sunuma geçiyoruz.